Hasta çocuklara üniversiteli abla ve abilerinden moral konseri geldi. Üniversite müzik bölümü öğrencileri Behçet Uz Hastanesi'nde tedavi gören çocuklarla birlikte şarkılar söyledi, onlara müzikle moral verdi.
Yaşar Üniversitesi Müzik Bölümü öğrencileri Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları ve Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören çocuklar için moral konseri verdi. Üniversiteli abla ve ağabeylerinin çalıp söylediği şarkılara eşlik eden minikler birkaç saatliğine de olsa hastane ortamından uzaklaşıp keyifli bir akşam geçirdi. Yaşar Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Müzik Bölümü, hastanede tedavi gören minikler için eğlence düzenleyen Doktor Behçet Uz Vakfı'nın konuğu oldu. Hastanenin konferans salonunda araştırma görevlisi Onur Önem, öğrenciler Aslan Kement, Begüm Ünlüsü, Emre Gül, Deniz Gülfırat ve Mehmet Kılınç, tedavi gören çocukların birkaç saatliğine de olsa hastane ortamından uzaklaşıp moral bulması için mini bir konser verdi.
Hep huysuzluk, inatçılık bu kepçelerin suçu. Ha ha ha. Bana eşlik eder misiniz? Olur mu? Olur. Hadi bakalım o zaman.
Çocuk şarkıları ve popüler eserler seslendiren genç müzisyenleri, hasta çocuklar ve aileleri ilgiyle dinledi. Çocuklar, üniversiteli abla ve ağabeyleriyle şarkılar söyleyip oyunlar oynayarak moral buldu. Vakıf Başkan Yardımcısı Mustafa Varhan, genç üniversiteli kardeşlerime ve hocalarına çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza ve ailelerine moral oldular. Hep beraber çocuklarımızı eğlendirdik. Gecenin bitişinde aileler ve çocuklarımız çok mutluydu. Gecenin hiç bitmesini istemediklerini söylüyorlardı. Mutluyuz çünkü onları sevdiğimizi, onların küçücük yüreklerine hissettirdik, dedi.
Sade bu eğlenceleri yapmıyor. Bu sade eğlence bir e, çorbada bir tane tuz. E, Doktor Behçet Çocuk Vakfı hastanedeki makine ihtiyaçlarından tutun, cihaz ihtiyaçlarına kadar tutun, çocukların çocuk bezlerine giyim yardımı, gıda yardımı, parasal yardım, bilhassa uzun kronik hastalıklarda uzun süreli yatan ailelere maddi manevi yardım yapıyor.
Sosyal sorumluluk bizim için çok çok önemli. E, müzik olarak da hayatın içindeyiz. Dolayısıyla e, burada olmamız kaçınılmazdı. E, bu aktivitelerimiz zaten hep devam edecek. E, hayatın bu yönünde de, e, madalyonun bu yüzünde de hep birlikteyiz. Müziğin gücüyle.
E, teori bölümü öğrencisiyim. yirmi üç yaşındayım. E, biz çok sevindik böyle bir e, şey yapacağımızı duyduğumuzda. E, ben çocuklara şarkı söyleyeceğim bu akşam Begüm arkadaşımla birlikte. E, ve en büyük isteğimiz onların eğlenmesi bu akşam. Çünkü buna çok ihtiyaçları var. Onlara çok büyük bir moral olacağına inanıyorum ve onları da bizimle birlikte söylemeye, ikna etmeye çalışacağım. Onlarla küçük oyunlar yapacağız. E, biz çok keyif alacağız. Umarım onlar da keyif alırlar.